Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi bir şey kontrol ediyorum bir saniye. Bakalım. Kontrol edeyim şunu. Bakalım. Bas. Okey, canlı yayın iyi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeye bakacağız. Ses kontrolü yapacağım. Şuraya hop. Nefretinle görün görünmem. Sorunlara geri dönemem. Yeah, yeah. Selam, selam zıvırız. <laughs> Arkadaşlar ben bir açayım. Şu müziği tanımayanlar için müzik kanalımdan.
Gel yanıma, hadi gel yanıma. Canlılara zarar verme asla, yoksa gelir başına aynısı bir gün. Sok elini cebine, al paranı. Git bakalım, ekmek al hemen.
Yiyeceksin evinde biraz menemen. Yolda karşılaştın zorbayla. Koru kendini. Adam senden çok güçlüymüş. Eziklen hadi herkesin önünde. Baktın balkondan o zorba bağırmış, dövüşüyormuş kardeşine. Koş koş ulan koş koş. Vuruyorlar kardeşine, git hemen yanına. At menemeni kafasına, Osmanlı tokatını unutma. Ne oldu lan salak ezikler herkesi. Demek ki sen bir adam değilsin, sadece kendini adam sanan kötü birisin. Müziği sevdiğini bilirdim ama yapmayı deneyeceğimi bilemezdim. Atıyorum müziği sosyal medyaya, gidiyor o yandan buraya. Rota değişti, hadi git oraya. Dinlemiyorlar ama eğlencesine yapıyorum bunu aga.
Arkadaşlar ilk oyunum. Hadi bir gidelim şuraya bakalım. İlk oyun, ben her zaman çok adam olan yere gidiyorum ama gitmeyeceğim, şuraya gideceğim. Biraz da değişiklik olsun çünkü hep aynı şeyi yapıyorum. Hep buraya gidiyorum dünden beri. Orada çok adam oluyor, öldürüyorum, gidiyorum. <laughs> Ben fullleyeyim kendimi, onları öldürürüm inşallah. Bu ildim kalmadı, adam bana çok vurdu ya. Uf, oğlum adam bana çok vurdu.
Bir adam yok mu? Öldürmüştür onu ya. Oğlum korkuyorum he. Arkadaşlar galiba hani neydi ya? Yeni event var bir tane. Arkadaşlar Türkçesini bilmiyorum ya. Fransa'da da kutluyorlar. Yani Hristiyanların dininde bu. Evet arkadaşlar, öyle bir şey. Hayırdır oğlum? Arkadaşlar taktik bunlar, taktik. Fight'a hemen dalmıyorsun, tamam mı? Onların yukarına çıkıyorsun, arkadan dalıyorsun. <laughs> Adam mı var? Yok. Sandık nerede lan? Heh. Olmuş bir şey. Aa dur. Snipe yapayım. Snipe yeni miyim şuradan ya? Noob bunlar. Ya oradaki kilidi alabilseydim var ya. 4 olmuştu. Arkadaşlar unutmayın, rekor 14. Canlı yayında 13 yapmıştık da benim normal rekorum 14. Bu sezonunki 13. Ama geçen sezon yaptım ben 14'ü. Ben sezondan sezona saymıyorum. Ben temelli bütün sezonlardan sayıyorum. Zaten herkes öyle yapıyor da YouTuber'lar öyle yapmıyor. Nedense pro oyuncular öyle yapmıyor. YouTuber'lar değil de pro oyuncular.
Aha lama. Lama mı lan? Lama lan o. Yemin ederim lama. Evet arkadaşlar, bunlar eventten olacak. Bunların içinde yumurta mı çıkacak ya? Çıkacak galiba, bilmiyorum. Benim düşüncem öyle. Fotoğraflarda görmüştüm çünkü. Öyle diyorlardı da. Yumurta mı çıkacak ne bunlardan? Lama nerede lan? Lama? On fight var orada, gitmeyeceğim. Lan lama. Lan lama oraya gitti. Lama. Işınlanıyor. Oh! Lan! Ben senin lamanı. Ben alacağım onu, o lamayı. Bana ne lan, bana ne? Adam var mıdır lan o lamada? Aha adam. Görmemiş lamayı salak. Oğlum lamayı nasıl göremezsiniz? Ben ta uzaktan gördüm lan. Renkli bir şey zaten. Pembiş. <laughs> Pembeli mavili lama. Launchpad'im oldu. Gözüm tutmadı burayı. Korktum biraz. Koysam mı diye düşünüyorum da şu an. Her an durabilirim. Helikopter var, çıksam mı lan? Ben ona görünmeden çıkayım buradan. Ben ona görünmeden çıkayım buradan.
Arkadaşlar sesim gitmiş ya. Şuradan fightladılar ama ben şuradan gideyim bence ya. Burada adam var sansınlar. Gelsinler. Ağzına vurayım onların. <laughs> Bak bak bak, adam geliyor. İşte arkadaşlar. Sinsice bir plan. <laughs> O gelsin, ağzını burnunu kıracağım onun. Arkadaşlar bu beni keserdi. Build'i çok iyi. Oh yeah. Çılgın genç, bu iş böyle relax.
Oğlum modifiye ediyorum olmuyor ya. Bak bak. Adamlar fightlıyor şu an. Ben oradan yılan gibi içlerine mi girsem ya? Sen kimsin oğlum? Ben sıkıştım burada. Orada adam var. Yukarıda adam var. Burada adam var. Çakal bunu yapacağını biliyordum çakalın.
Ben senin gibi adam oğlum, adam minigunla saldırdı lan. 28 canı kaldı ya. Aga be. Oğlum deli mi lan bu oyun? Klavyeyi niye kullandırıyor bana? Deli oyun ha. Arkadaşlar çok iyi oynamıştık ya. Arkadaşlar bakalım ne olmuş? Oğlum göstermiyor. Göster lan. Ha. Bu güncellemede bir şey yok mu yani? Şimdi bu güncelleme hiçbir şey yaramıyor mu? He? Yaramıyor mu oğlum? Yaramıyor mu lan? Niye yaramıyor ya? Ama.
Yaramıyor mu lan? Niye yaramıyor ya?
<laughs> Arkadaşlar canlı yayında hiçbir şey olmadı. Nedense arkadaşlar hiçbir şey yaramamış. Bilmem bir şey yapmamışlar yani. Bir şey olursa söz veriyorum yayın başlatacağım. Bye bye. Nerede lan yayın? Heh.